Günlük burç yorumları 20 Ocak 2017. Koç burcu yorumu. Bugün birçok gizlilikler gündeme gelecektir. Uzun süredir saklamaya çalıştığınız konuların sizi baskı altına almasından dolayı canınız sıkılmış olabilir. Yaratıcılığınızı ön plana çıkaracak çalışmalar içinde olacaksınız. Çevrenizde sizi onaylamalarını bekliyor ve bu konuda gerekli desteğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Boğa burcu yorumu. Yeni başlattığınız çalışmalarda oldukça başarılısınız. Oldukça cesur ve zor işleri yardım almadan başarmak istiyorsunuz. Ay, Yengeç burcunda ilerlerken, çevrenizde kurduğunuz sağlam dostlukların ve iletişim konusunda başarılı performansınızın size yapıcı etkisini gördükçe daha mutlu olacaksınız. Eski pürüzlerden kurtulmalısınız. İkizler burcu yorumu. Yaratıcılığınızı toplumsal olaylarda kullanmaktan yanasınız. İnsanlar üzerinde etkiniz oldukça yüksek ve sizin duygusal konuşmalar sergileyeceğiniz bir gün. Maddi konularda ailenizin ve sevdiklerinizin desteğini görmek rahatlamanıza neden olacak. Bugün ay, maddi evinize olumlu destek verirken, borç konusunda sizi uyarıyor. Yengeç burcu yorumu. Ay, burcunuzda ilerliyor ve duygusal konularda yaratıcılığınız artıyor. Bugün, ikili ilişkilerinizi ön plana çıkarmaktan yanasınız. Karamsar ve derin düşünceler size yakışmıyor. Bu konularda kendinizi aşmalı ve yeteneklerinizi daha belirgin bir hale getirmelisiniz. Görüşmelerinizde yapıcı olacaksınız. Aslan burcu yorumu. Sizi anlamak kolay değil ve duygusal yapınızı kolay ortaya çıkarmaktan yana değilsiniz. Bugün içinizden düşünüyor ve düşüncelerinizi saklama ihtiyacı duyuyorsunuz. Bugün planlı davranarak geleceğinizle ilgili olumlu hedeflerinizi şimdiden belirlemek zorundasınız. Yanıldığınız konuların tekrar karşınıza çıkmasından hoşlanmıyorsunuz. Başak burcu yorumu. Detaycı yapınızı daha belirgin bir hale getirmek isteyecek ve bugün duygusal davranmayı yeğleyeceksiniz. Çalıştığınız alanlarda özgürce hareket edecek, girişimciliğinizi alacağınız desteklerle pekiştireceksiniz. Arkadaşlarınızla enerjik ve olumlu işbirliği halinde olmanız, ufkunuzun açılmasına neden oluyor. Mistik konulara ilginizin yoğun olduğu bir gün. Terazi burcu yorumu. Aşkta kendi tarzınızı ortaya koymaktan yanasınız. Hiçbir şekilde yönlendirilmekten hoşlanmadığınız için, bugün yaratıcılığınızı sadece niteliğinize uygun kişilerle paylaşmak isteyeceksiniz. Duygusal hayatınızla iş yaşantınızı karıştırmak sizi huzursuz kılabilir. Toplumsal çekiciliğinizin güçlü olduğu bir gün. Akrep burcu yorumu.
Ay, kombinasyon burcunuz Yengeç'te ilerliyor ve kendinizle ilgili arayışlarınızı gündeme getiriyor. Duygusal akıcılığınızın çok yüksek olduğu bir gün. Yaptığınız çalışmaların size sağlayacağı avantajları düşünürseniz, vereceğiniz tavizlerin önemli olmadığını göreceksiniz. Girişimliğinizi daha da hızlandırmalısınız. Yay burcu yorumu. Arkadaş çevrenizde dürüstlüğünüzle tanınmanıza rağmen, düşüncelerinizi söylerken aşırıya kaçabilirsiniz. Bugün partnerinizin maddesel olanaklarınızdan siz de faydalanacaksınız. Onunla alacağınız ortak kararlar sonucunda kazançlarınızı yeniden belirleyici strateji geliştireceksiniz. Olayları abartmadan değerlendirmekte fayda var. Oğlak burcu yorumu. Ay, karşıt burcunuz Yengeç'te ilerlerken partnerinizle duygusal çekişmeler yaşayabilirsiniz. Bugün birçok nedenden dolayı gereksiz problemlere kucak açıyorsunuz. Onun geçmişten etkilenmesine neden olan doneleri ortadan kaldırabilirsiniz. Alınganlık yönlerinizi dengelerseniz çevrenizle aranızda sorun asgariye inecektir. Kova burcu yorumu. Maddesel konuların gündem kazanması sonucunda birçok fikirlerin kafanızda uçuştuğu bir gün. Sınırlarınızı daha esnek tutmayı başarırsanız, olayların size sunacağı avantajları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bugün, değişim içindesiniz ve çevrenizden tepki almanıza rağmen, kurallarınızdan taviz vermek istemiyorsunuz. Balık burcu yorumu. Duygularınızı istediğiniz gibi kullanacağız bir gün. Seçtiğiniz konuların çok önemli olduğunu bilmelisiniz. Seçimlerinizi doğru yapmanız konusunda çevrenizden yardım alabilirsiniz. Yaratıcılığını yanlış kullandığınız zaman huzursuz ve mutsuz olabiliyorsunuz. Sosyal ilişkilerinizde sıcak gelişmeler sizi de sevindirecek.